Selam.
Aleykümselam.
Ben Pasif Ayhan. Sen nerelisin?
Diyarbakır.
Gaymaz mısın tarçınıma uygulamasında tanışmıştık. Vurucu Tim yirmi bir sensin değil mi?
Yo ben değilim, vurucu tim falan yirmi bir değilim. Yani yok ben değilim.
Utanma, sen olduğunu biliyorum. Bazuka kaçlık söyle bakalım. Bazuka nasıl?
Bazuka. Bazuka?
Silahın diyorum canım.
Kardeşim sen örgüte eleman mı arıyorsun? Ne bu sorular ne? Yani ne sormaya çalışıyorsun?
Ya ben Pasif Ayhan tanımadım. Bugün burada buluşacağız diye mesajlaştık, sözleştik.
Ben seni tanımıyorum kardeşim. Mesaj falan da atmadım. Tanımıyorum seni.
Eğer tipimi beğenmeyip de numara yapıyorsan gel şu arka tarafta ay parçamı göstereyim. Beğeneceksin eminim.
Lan siktir git şimdi seni de s*** parçanı da s*** Siktir git lan buradan.
Ay ben de onu istiyorum işte.
Buyurun, kime bakmıştınız?
Merhaba beyefendi.
Merhaba.
Necmi Yavuz neyiniz oluyor acaba?
Benim oğlum.
Oğlunuz. Oğlunuzu bir çağırabilir misiniz?
Ya siz kimsiniz? Hayırdır?
Birkaç soru sorup gideceğiz. Biz Google yetkilisiyiz. Google'dan geliyoruz.
Necmi, Necmi oğlum buraya gel. Efendim baba.
Gel buraya.
Baba bu abi kim?
Bu çocuğu. He? Bu nasıl arama geçmişi lan?
Hop hemşerim hayırdır ya, sen benim oğlana vuruyorsun.
Sen karışma, seni de burada öldürürüm ha. Oğlum gel buraya, gel gel. Sen de gel. Gel lan buraya. Piç kurusu. Gel. Ya bu aramalar ne? Yani dünyada her şeyi her şeyle... Oğlum sen neler aramışsın böyle? Abi senin oğlunun Google geçmişini s**. He? Arama geçmişini s**. Yani biz bunu ona sunarken biz utanıyoruz ya. Yani aradığı şeyleri oku gel gel. Sevgilimi dişini fırçalarken. Yaşlı dede. Ormanda kayboldum ayı. Ayıya. Orospunun çocuğu gel gel. Sonra küfür etti de mi küfür etti oluyor? Oğlum biz bunları var ya bulamıyor. Bizde yok onlar. Ben Google'ın bende yok. Senin oğlan onları istiyor ya. Daha neler neler ya. Kendine ıspartula sokan, kendine... Ya böyle şeyler. Abi şuna bir şey söyle ya. Sen onu siker bak ha. Oğlum bak sakın bir daha internete girme, seni öldürürüm.
Tamam abi vallahi girmeyeceğim bir daha ya.
Piç.
Kusura bakma Google abi, güle güle. Güle güle. Kanka buldum seni, yatağın arkasındasın.
Nasıl buldun lan beni burada?
Bayağı buldum.
Hayır gözünde termal kamera mı var? Oynamıyorum lan ben. Hile yapıyorsun sen.
Yok ya, ne hilesi?
Gel o zaman. Webplay'de saklambaç oynayak. Orada beni bul lan.
Tamam lan gel.
Gel lan.
Weplay Saklambaç arkadaşlarınızla online oynayabileceğiniz bir oyun. Oyunda terk edilmiş bir hastanede başlıyorsunuz ve istediğiniz eşyaya dönüşüp saklanıyorsunuz. Eğer doğru yerde doğru eşyaya dönüşürseniz asla yakalanmazsınız.
Ne oldu lan hileci? Burada niye bulamadın? Kal. Ağlama oyna.
Oğlum Hristiyan ilahisi mi açtınız lan? Yuu, yuu.
Şş, lan salak, niye yuhluyorsun lan takımı?
Abi görmüyor musun? İncil'den sözler okuyorlar. Hristiyan ilahisi değil mi bu?
Lan gerizekalı, ne ilahisi bu, Şampiyonlar Ligi müziği.
Oğlum Şampiyonlar Ligi'nin bir de müziği mi varmış ama? Allah Allah. Oğlum nasıl bir müzik lan? Tüylerim diken diken oldu ha. Götüm ağzımdan çıkacak yemin ederim. Tövbe estağfurullah. Vallahi öyle işte oğlum. Alo. Sabaha kadar yaramazlık mı yapalım?
Oo kanka.
Beni mi parçalayacaksın?
Uuu, kim lan o kaşar?
Sen ne kadar azgınsın ya.
Şş, kim o?
Burada. Al ona veriyorum.
Kim?
Annen. Lan oğlum vallahi şaka.
Senin amına kendini. Ne var lan, ne oldu?
Giden kıza bak. Oğlum bebek gibi ya. Allah özene bözene yaratmış. Oğlum sana bir şey söyleyeyim mi? Bir erkekle bir kadın arasındaki en büyük fark nedir biliyor musun?
Ya.
Yani değil ama mantıklı bu da olabilir yani.
E peki gerçek cevap ne kanka?
Yani gerçeğinin bir önemi kalmadı yani. Seni gibi sapık bir piçe ne anlatayım? Aklın fikrin oraya çalış. Ya bak. Tövbe estağfurullah. Hiçbir duygusal bir şey söylemeyin ha. Ya.
Oo Ahmet emmi, selam aleyküm.
Aleykümselam yeğenim.
Hayırdır emmi, nereye gidiyorsun böyle?
Vallahi akşam namazını kılmaya camiye gidiyorum.
Emmi akşam namazına daha dört saat var.
E oğlum anca gidiyorum dört saatte. Şimdiden çıktım işte.
Emmi sen de iyice kendini kaplumbağaya bağladın ha.
Allah ananı. Senin kaynananı s**eyim, belimi kırdım ya. Ya oğlum ani hareket ettirme bize ya.
Emmi Mike Tyson da senin gibi altmış yaşında adam bu yaştan sonra ringe çıktı dövüşecek. Siz de yürüyecek takat yok ya. Ne oluyor size anlamıyorum ki.
Lan oğlum biz tuvalete gidiyoruz, fermuarı açana kadar elli kere altımıza işiyor. Ne Mike Tyson'ı ne Tyson Tyson ya. Gelsin Türkiye'de yaşasın da göreyim onun götünü. Amerika'da öyle Latin kızların içinde o, o akşama kadar parti, ben de yaşlanmam. Bizim burada götünü s**eyim sen Mike Tyson Tyson diyor. Ha ben gidiyorum anca giderim. Müdür bey buyurun, beni çağırmışsınız.
Aa Ahmet hocam buyurun, hoş geldiniz. Ya sizden bir ricam olacak. Benim bugün dışarıda biraz işlerim var da benim yerime bugünlük siz bakabilir misiniz?
Müdür bey ben ne anlarım müdürlükten? Ben salağım, okulu satarım valla.
Yok yok hocam, satmazsınız. Siz gayet iyi bakarsınız. Hadi ben gidiyorum, görüşmek üzere.
İyi sen bilirsin. Oğlum geçen gün iddiadan tek maça üç buçuk milyar vurdum.
Vallahi mı reis?
Vallahi lan. Ya bu teneffüs zili ne çabuk çalıyor ya. Ne, ne ara on beş dakika oldu?
Necmi gel buraya.
Buyurun hocam, bir şey mi lazımdı?
Git söyle müdür bey diyor zili bir daha çalsın.
Anlamadım hocam, nasıl?
Ne nasıl oğlum? Söyle zili bir daha çalsın. Çocuklar teneffüse çıksın.
Hocam daha yeni çıktılar ya, şimdi içeri giriyorlar, nasıl olacak?
Sana ne oğlum? Müdür ben değil miyim? Sana ne? Git söyle. Bundan sonra teneffüs bir saat, dersler yirmi dakika olacak. Git söyle. Git içeridekileri söyle.
Hocam öyle bir şey olur mu ya, lütfen.
Lan çık git lan.
Tamam gidiyorum.
Ne yapıyorsun lan kantinci Fikri?
Vallahi iyidir hocam, çalışıyoruz ne olsun.
Duydun mu? Bugün müdür ben oldum.
He duydum hocam, hayırlı olsun.
O yüzden radikal bir karar aldım oğlum.
Radikal karar derken hocam?
Bugün kantinde her şey beleş.
Nasıl beleş hocam, anlamadım.
Bay oğlum bildiğin beleş. Çoluk çocuğa her şeyi vereceksin. Ne alırsa bedava.
Saçmalamayın hocam, olur mu öyle şey?
Kes lan! Yıllarca bu çocukların sırtında milyarlarca lira kazandınız. Fahiş fiyata, kazık fiyata mal sattınız bu çocuklara. Dışarı çıkamıyor ya. Kantinden almaya mecbur, geçirdikçe geçirdiniz. Oğlum hiç sordunuz mu lan bu çocukların parası var mı yok mu? Bu çocukların ailesi bu çocuklara para vermek için saatlerce gecesini gündüzüne katıp çalışıyor. Çoğu çocuk para bile almıyor lan. Bugün ne dediysem o. Ses çıkarma. Çocuklar hadi lan, ne alıyorsanız bedava. Bir şey derse ben onu vururum. Allah çarpsın vururum ha. Siktir gel. Abuzer gel oğlum buraya.
Ne oldu lan it?
Oğlum git şu kantinin arkasındaki malları da bizim sınıfa götür.
Ne yapacağız lan biz o kadar malı it?
Ya geri bu kantinci Fikri'ye satarsınız ama fahiş fiyattan satın ha. Başka yerden de almasına izin vermeyin. Tamam. Hadi oğlum. Sınıftakileri de çağır. Ne var ne yok götürün. Selim hocam kolay gelsin.
Sağ olun hocam.
Ya sizin sınıfın önünden geçiyordum da. Baktım sizin sınıftan hiç ses gelmiyor lan, dedim bunlar öldüler mi kaldırar mı içeri gireyim dedim de. Yazılı yapıyorsun galiba.
Evet hocam, buyurun.
Ee, hocam senden bir ricam olacaktı. Bugün bütün yazılılardan diğer sınıflara da söyledim zaten. Öğrencilere kopya çektireceksin.
Nasıl yani, anlamadım hocam.
Yani kitaptan oradan buradan bakıp yazabilirler yani. Hepsi baksın, sıkıntı yok.
Öyle şey mi olur hocam?
Sana ne lan? Sana ne oğlum, sana ne? Müdür değil miyim? Bak seni kovarım okuldan ha.
Tamam hocam, kızma, dediğin gibi olsun ya.
Açın çocuklar kitapları. Müdür bey hoş geldin.
Ahmet hocam bu ne ya? Çocukların sevinç çığlıkları okulun dışına kadar geliyor. Ne yaptınız siz?
Vallahi hocam öyle ufak tefek dokunuşlar yaptım. Başka hiçbir şey yapmadım. Yani çocuklar mutlu oldu.
Teşekkür ederim hocam. Yerime de baktın o kadar.
Rica ederim hocam. Hadi görüşürüz ya. Vallahi ben yoruldum müdürlükten ya. Gidin biraz dinleneyim. Hayırdır hemşerim?
Ne diyorsun lan, sana hayırdır lan gevşek?
Karotis damarını bir an için sıktığımda lak diye beyne kan gitmez ve tak diye bütün hatlar kesilir. Ve ölü kişi dağ başına gömülür. Anladın mı?
Amına kodumun delisi.
Abi Allah rızası. Abi vurma, kurban olayım abi.
Oğlum bir baksana hele.
Efendim baba.
Oğlum hele iki dakika şu dükkanın önüne git hele. Dükkanın önünde bir tane müşteri bekliyormuş ya. Beni ara da bir bak.
Baba bugün benim düğünüm, ben evleniyorum ha. Ne dükkan Allah rızası için.
Oğlum düğün kaçmıyor. İki dakika geri gelirsin ya. Hemen git. Adam dükkanın önünde bekliyormuş ya. Dükkanı aç, iki dakika ne malzeme istiyorsa ver geri gel. Hadi bekliyorum.
Ya baba adam beklesin, yarın veririz malzemesini. Yarın açarız dükkanı zaten.
Oğlum bak insanlar sonra bizedir. Bunlar parayı buldu bak götü kalktı dükkanlarını da açmıyorlar. Lan git iki dakika geri gelirsin oğlum ya. Acele ne ya?
Tamam ya gidiyorum.
Tamam bak adam zaten dükkanın önünde bekliyor ha koş.
Olan Minnet eyleme.
Ya gerçekten çok mutlu oldum. Böyle bir laptopa gerçekten çok ihtiyacım vardı. Teşekkür ederim çocuklar. Hepinize çok teşekkür ederim.
Öğretmenim buyurun, size otuz bin liralık hediye çeki de aldık. Giyim mağazasında kullanabilirsiniz.
Ya kıyamam size. Vallahi ağlayacağım ya. Ramazan bu ne oğlum?
Öğretmenim üç karton kaçak parlamenttir.
Mentolü yok muydu lan?
Vallahi mentolü kalmamış öğretmenim.
Sağ olasın. Amo bu bidonun içinde ne var?
Valla anam gönderdi panirdir öğretmenim, dört tane de tandır ekmeği göndermiş.
Vay Allah razı olsun, sağ ol. Cemo bu ne oğlum?
Kalaş mermisidir öğretmenim, tamı tamına iki yüz elli tane.
İyi teşekkür ederim oğlum, sağ olasın. Hadi oğlum bahçeye çıkalım da adam başı bir beşer tane yakalım şundan.
On iki yaştan beri gül kızın peşindeyim. Güle güle gül han.
Gene nereye geldik lan? Gene tekel bayine geldik. Arkadaşım sen beni var ya direkt tekel bayine bırak. Sen git. Cebinde hiç ağırlık yapma. Zaten Allah'ın her günü buradayız. Her gün beni burada kullanıyor. Bırak git. Tövbe estağfurullah. Bak hele gene üç bin lira harcadı. Göt donu yok, ağzı durmuyor maşallah. Tövbe estağfurullah. Görüşeceğiz oğlum seninle. Ne oldu lan gece gece beni A T M'ye getirdin gene? Nakit avans. Oğlum nakit avansı ne yapacağım bu saatte? Lan gene eskort buldun değil mi? Gene içtin içtin kafan iyi oldu, eskort buldun, eskorta gideceksin değil mi? Puh sana. Al al bu üç bini de al. Al. Al görürsün sen. Gecenin bu vakti iç iç milletin kapısına dayan. Puh. Görüşeceğiz oğlum seninle. Oh son ödeme geldi. Yatır oğlum yatır. Yatır. Bu ne lan? Bu ne a**ına kodum, iki yüz lira mı yatırıyorsun? Oğlum içeride üç yüz bin lira borç var, iki yüz lira mı yatırıyorsun? Ulan Allah senin belanı versin. Bari askeriyi ver ver. Puh sana ben bu... Oğlum ben buna ne yapacağım? Belli ben bankaya arayayım hele ben.